Evet, bir önceki videoda RSI Aura'dan bahsettiğim, Aselsan üzerine örnekler verdim. Şimdi ise şöyle bir şey yapacağız. RSI Aura taramaları nasıl yapılır? Taramalarla biz neyi bulabiliriz? Nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsediyorum. Şimdi birden fazla trade stili var. Nedir bu? Bir, onay isteyenler. Nedir? Hani birazcık yükselmiş, hafif düzeltmesi yapmak üzere olanları bulmak isteyenler. Diğer bir tür yükseliş içerisinde olan, ivmesini almış olanları bulmak isteyebiliriz. Buradaki momentumda trade etmek isteyebiliriz. Diğer bir şekilde de dipten dönüşleri bulmak isteyebiliriz. Bekleme süresi biraz daha fazla olup ama biraz daha garantici olan yapıları bulmak isteyebiliriz. Hepsini tek bir sistemde net bir şekilde bulabiliyoruz. Hem onay taramalarını, hem kırılım taramalarını, hem momentumu net bir şekilde bulabiliyoruz. Şimdi ilk önce şundan başlayalım isterseniz. Bir dipten dönüş hareketini nasıl buluruz? Nelere dikkat edebiliriz? Bunlara bakalım. Şimdi bakın burada taramayı ayarlar kısmına girdiğinizde tarama kısmı çıkıyor karşımıza. Burada 14 tane grup, bir tane özel liste var. Özel liste nedir? Bakın özel liste burada boşluk alan var. Burada istediğiniz grafikleri yazabilirsiniz. Bu istediğiniz grafikleri de takip edebilirsiniz. Kendi hani atıyorum kripto eklersiniz, altın eklersiniz, ne eklersiniz eklersiniz, tamamen size kalmış. Onun dışında burada 14'lü bir grup var. Bu 14'lü grup biz tümü kapsıyor. Biz tümü 14 parçaya bölüp bu şekilde tarama yapabiliyoruz. Devamında burada istediğimiz periyodu seçebiliyoruz. Tüm veri oluştuğu takdirde istediğiniz periyodu kullanabilirsiniz. Devamında RSI periyodunu değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz 24 yaparsınız, isterseniz 7 yaparsınız, isterseniz 2 yaparsınız, isterseniz 21 yaparsınız. Bu tamamen size kalmış. Onay yüzdesi de adında verdiğimiz bir alan var. Bu standart olarak 3 şeklinde gelir. Onay yüzdesi nedir? Bakın çizgi seç kısmı var. Şimdi onay yüzdesini oradan anlatacağım. Burada bakır kıranlar, yani kesikli turuncu, ondan sonra üst yeşil kıranlar, kesikli yeşil kıranlar, alt mavi kıranlar, fuşya kıranlar, mavi kıranlar, üst sarı kıranlar, alt sarı kıranlar, kırmızı kıranlar, yani tüm çizgileri kırılımları var. Aynı zamanda bakın alt mavi onay, bakır onay, kesikli yeşil onay, alt sarı onay, kırmızı onay ve aura daralma. Şimdi bu daralmadan da bahsedeceğim zaten ne demek olduğunu. Bu onay taramalarını buradaki onay yüzdesine göre yapabiliyorsunuz. Ne demek bu? Atıyorum alt maviye %1 yaklaşanlar, Veyahut da %3 yaklaşanlar, biraz daha böyle erken almak isteyenler veyahut da tam noktasında almak isteyenler, tam bir onay sürecinde almak isteyenler gibi bunları bulabileceğimiz bir yüzdelik burası. Şimdi ne yapalım? İlk önce bir dipten dönüş hareketini yakalamak için bir grafik arayışında olalım. Bu arada daha önce hiç taramasını yapmadım. Yani şu an daha önce derken yani bugün hiç taraması yapmadım. Canlı canlı sizinle birlikte yapıyorum. Dipten dönüş için bize ne lazım? Sarı kırılımı, kırmızı kırılımı lazım. İkisinden birisi lazım. Dipten dönüş olabilmesi için RSI'nin kırmızı altında kapanışlar yapıp kırmızı yukarı kırması, sarı yukarı kırması, gerekirse sarıdan onay alması gerekiyor. İsterseniz şöyle yapalım. İlk önce alt sarıyı kıranlar yapalım. Veyahut da kırmızı kıranlar yapalım. Dipten gelelim. Ona göre ilerleyelim. Şimdi 1'e geldim. Kırmızı kıranlar yaptım. Üstüne bir tıkladım. Bakın burada göz dönüyor. Göz döndükten sonra şurada bizim tarama sonucumuz varsa eğer çıkacak. Birazcık yavaş oldu. Herhalde internetim yavaş. Şunu da kapatalım. Yok. 2'ye gelelim. Bizim table'ımız açık mı ona bakalım. Tabii table kapalımış. Pardon, 1'e gelelim tekrardan. 1'e geldim. Bakın göz dönüyor. Şuradaki 3 noktada var. Bakın taramamız boş çıktı. Birinci listemizde herhangi bir şekilde kırmızı kıran yokmuş. İkinci listemize geldim. Buraya bir kez tıkladım. Çalışması lazım. Evet, zaten daha önce çalışmıştı. Üçüncü listeye geldim. Bakın gözümüz dönüyor. Şuradaki 3 nokta duruyor. Göz durduktan sonra bizim tarama sonucumuz çıkacak. Bakın üçüncü durumda da yokmuş. Günlükte kıran. Günlükte taratıyoruz. Dördüncü listemize bakalım. Dördüncü listemizde yokmuş. Bugün biraz şanssızız herhalde. Daha doğrusu bir dipten dönüş hareketleri yok herhalde. Gerçi endeks negatif kapatmıştı. Belki o yüzden de olabilir. Belki daha alt periyotlarda var mıdır? Bir saatliklere bakalım. Daha aşağısına inmek istemedim çünkü. İnebiliriz, sıkıntı yok da. Mesela bir saatlik grafikte kırmızıyı yukarı kıran Erbos varmış. Erbos'un kapanış fiyatı da 191.50 kuruşmuş. Erbos'a girelim. İnternetinde de birazcık yavaşlık var herhalde. Hava yağmurlu olunca hep böyle yavaşlama oluyor. Erbos'a bir saatlik grafiğini açıyorum. Şunları da kapatalım. Evet, internetimde ciddi bir yavaşlık var.
Evet. Grafik görevini sıfırla dedik. Bakın Erbos'ta durum nedir şu an? Neden kırmızı kıran olarak çıktı bu bizim karşımıza? Ona bakalım ilk önce. Bakın RSI değerimiz çok ince bir şekilde kırmızının altına kapanış yapmış. Ertesi barda üstüne kapanış yaptığı için bu bizim karşımıza kırmızı kıranlar olarak çıkmış. Ha bakın biz burada neyi bulduk şimdi? Bakın daha önce geldiği nokta kırmızıya geldiği nokta burası. Şu an kırmızıya geldiği nokta burası. Aslında burada mini bir ikili dip noktası var. Daha önceki noktalar bakın her kırmızıya geldiğinde bir dip oluşturma süreci olmuş. Şu an bu seviyede bir dip oluşturma süreci var. Aslında baktığımız yapı güzel. Evet, kırmızıdan baktık. Bakın tam da bizim destek noktalarımızı net bir şekilde oluşturmuş. Ne yaptık biz burada? RSI kırmızı yukarı kıranlarla bunu bulmuş olduk. Bizim burada dönüş hareketimizin onay süresi neresi olacak? Muhtemelen bakalım. Bakın sarı, sarı, sarı onay, sarı. Bizim için sarı hep burada defalarca önemli olmuş. O zaman biz ne diyeceğiz? RSI 1 saatlik grafikte sarı üzerine kapanış yaparsa bizim için pozitif bir alan olmuş diyeceğiz. Bakın bunu yanlış anlamayın, bir öneri tavsiye değil. Sadece nasıl bakacağınızı anlatıyorum. Benim hiç Erbos'la tek bir lotum yok. İş ilişkim de yok açıkçası. Sadece canlı canlı bakıyoruz. Aynı şekilde biz sarı kıranları da bu şekilde yapabiliriz. Sarı kıranlar, pardon üst sarımış. Nerede sarı kıranlar? Alt sarı kıranlar. Şimdi biz ne yaptık burada? Bir geri çekilmeleri bulduk. Biz tam tersi hareketinde yukarı doğru bir ivmelenmeleri bulmak istersek eğer ne yapacağız? Biz o zaman da kesikli yeşil kıranlara bakacağız. Günlük grafikte. Ben taramaları genellikle günlük grafikte yapmayı tercih ederim. Devamında kesikli turuncu kıranlara bakacağız. Veyahut da daha aşağıdan yakalamak isterseniz turkuaz kıranlara bakacağız. Hatta turkuaz onaylara bakmamız gerekiyor ki bizim için aslında birazcık ivme almış. İvmede hafif bir düzeltme yapmış. Hafif bir düzeltmede daha önce alanları realizasyona sokmuş, bir tedirgin etmiş. Eğer o düzeltmeden de başarılı çıkarsa, turkuaz üzerine kalırsa bizim için artık o hisse gayet güzel olacaktır diyebiliriz. Fuzul Gayrimenkul'e bakalım hemen. Bir saatlikte sarı kıran yapmıştık. Fuzul'e bakıyoruz. Evet, Fuzul Gayrimenkul bir saatlikte sarı kıranlar. Evet, tam sarı üzerine kapatmış ama bakın ama diyorum, daha önce turkuaz hep önemli destek olmuş.
Buralarda direnç olmuş. Bakın burada da direnç olmuş. Bizim için o zaman ne önemli burada? Turkuaz üzeri kapanış önemli. Aynı zamanda bakın bizim 28.18 üzerinde kapanışımız da gerekiyor. Size bahsetmiştim ya, turkuazda bir onay süreci olursa oradaki daha önceki yükselişi yakalayıp da realizasyonları uğrayanları tespit ederiz ve daha bizim için daha sağlıklı olur demiştim. Şurada olduğu durum gibi mesela bakın burada bir yükseliş gerçekleşmiş. Bu arada bu yükseliş alanlardan bir realizasyon gerçekleşiyor. Tam bu realizasyonda turkuaz kısmında onay olarak gerçekleşiyor. Ondan sonra zaten ise kendisini yukarı atmaya devam ediyor. Bu şekilde bir trend sürüyor açıkçası. Biz şimdi ne yaptık? Burada RSI'deki taramaları nasıl yapabiliriz? Nasıl kullanabiliriz? Bunlardan ön bir bilgilendirme şeklinde size aktarmaya çalıştım. Bu da zaten RDTREND yatay formasyon indikatörü. Bunu da zaten ilerleyen süreçlerde bahsederim. Çok da sevdiğim bir indikatördür. The Big Short PA zaten biliyorsunuz. RD Trend'i de zaten biliyorsunuz. Hepsi birbirini destekleyen indikatörler olarak karşımıza çıkıyor.